YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sony TV Wi-Fi bağlanma sorunu nasıl çözümlenir? Sony TV Wi-Fi'ye bağlanmıyor, kablosuz'a bağlanmıyor, neler yapabilirim? Sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz saygıdeğer izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Sony TV'nizin bir Android TV değilse içeriğini yenileyin. Uzaktan kumandadan giriş, ayarlar, A veya A kurulumu, internet içeriği yenileye basın, yazılımı güncelleyin. Gücü sıfırlayın. Aşağıdaki bölümdeki adımları da takip edelim. Modeminizi veya yönlendiricinizi en az yarım dakika fişten çekerek sıfırlayın. Televizyonu orijinal fabrika ayarlarını sıfırlayın. Yani giriş ayarlar, cihaz tercihleri sıfırla, fabrika verilerini sıfırla, her şeyi silerek ve modeminizi resetleyerek aslında bu adımları herhangi birini takip ettikten sonra Sony TV'de Wi-Fi bağlanma sorunundan rahatlıkla kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.